Kıymetli dostlar, aziz kardeşlerim, yeni bir Nur Postacısı Bediüzzaman Hazretlerinden size mektup var. Programlarından on üçüncüsüyle sizlerle birlikteyiz. Rabbim nasip ederse bundan sonraki programlarda ve videolarımızda Bediüzzaman Hazretleri'nin talebeleri tarafından kendisine yazılan mektuplarla, Barla lahikası mektuplarıyla inşallah programımız devam edecek. Kıymetli dostlar, bu on üçüncü mektupta Üstad Bediüzzaman Hazretleri şöyle başlıyor. Aziz, sıddık, halis, muhlis kardeşlerim ve hizmet-i Kur'aniye'de ciddi arkadaşlarım. Evet, her bir mektubu okurken ifade etmiştik. Bediüzzaman Hazretleri muhatabı olan o günkü talebelerini ve gelecekte kendisine talebe olacak, dost olacak bütün kardeşlerini ciddiyetle ve samimiyetle kucaklıyor ve onlara değer atfediyor. Bu mektupta da riya ve riyaya gösterişe sevk eden sebepler hakkında Bediüzzaman Hazretleri talebelerini bilgilendiriyor. Mektup şöyle devam ediyor. Bu yakında hem Isparta'da hem bu havalide Risale-i Nur'un ihlas lemaları intişara başladığı münasebetiyle ve bir iki küçük hadise cihetiyle şiddetli bir ihtar kalbe geldi. Riyaya dair üç nokta yazılacak. Çünkü bu mevzu ihlasla yakından alakalı. Riya hakkında üç noktadan bahsedecek burada Üstad Bediüzzaman. Birincisi, farz ve vaciplerde ve şeair-i İslamiye'de, İslami şeairlerde, İslam'ın alameti, sembolü olan ibadet ve taatte ve sünnet-i seniyyenin ittibaında ve haramların terkine, terkinde riya giremez. Yani şeair-i İslamiye konusunda İslam'ın şeairleri, umdeleri konusunda ve sünnet-i seniyeye tabi olma ve haramlardan uzak kalma konusunda riya giremez. İzharı riya olmaz. Bu hususları açık, açığa vermek, açıktan yapmak riya olamaz. Meğer gayet zaaf-ı imanla beraber fıtraten riyakar olan, yani iman zaafından kaynaklı Kişinin fıtratında o zaaftan dolayı bir riya olması konusu hariç. Belki şeair-i İslamiye'ye temas eden ibadetlerin izharları, yani İslam'ın şeairinden, ana sembollerinden olan ibadetlerin açıktan yapılması, ihfasından çok derece daha sevaplı olduğunu Hüccetül İslam İmam-ı Gazali radıyallahu anh gibi zatlar beyan ediyorlar. Sair nevafilin, yani sair nafilelerin ihfası, gizlenmesi, gizli yapılması çok sevaplı olduğu halde şeaire temas eden, İslam'ın şeairlerine, sembollerine, ana ibadetlerine, farzlarına, günahlardan terk hususlarına temas eden, hususan böyle bid'alar zamanında dine sonradan sokulan bir takım yanlış ve uydurma şeylerin yaşandığı zamanda ittiba-ı sünnetin, sünnete tabi olmanın şerafetini gösteren ve böyle büyük kebair içinde, bu büyük günahlar içinde haramların terkindeki takvayı izhar etmek değil riya, belki ihfasından, gizlenmesinden pek çok derece daha sevaplı ve halistir. İkinci nokta, riyaya insanları sevk eden sebeplerin birincisi zaaf-ı imandır, İman zaafıdır. Allah'ı düşünmeyen esbaba perestiş eder. Allah'ı düşünmeyen sebeplere bağlanır, sebeplere bir nevi ilahlık verir haşa. Haklara hotfuruşlukla, insanlara kendini beğendirmeye çalışmakla riyakârane vaziyet alır. Bir gösteriş tutkusuna girer. Risale-i Nur şakirtleri, Risale-i Nur'dan aldıkları kuvvetli imanı tahkiki dersiyle esbaba, sebeplere ve nasa ubudiyet noktasında bir kıymet, insanlara kulluk noktasında bir kıymet, bir ehemmiyet vermiyor ki ubudiyetlerinde, onların kulluklarında onlara gösterişle riya etsinler. İkinci sebep hırs ve tama, yani gözü doymama, açgözlülük, zaaf ve fakr, zayıflığını ve ihtiyacını Cenab-ı Hakk'a değil insanlara arz etmek noktasında teveccüh-ü nası celbine medar, insanların kendisine yönelmesini celbetmek için riyakârane vaziyet almaya sevk ediyor.
Risale-i Nur'un şakirtleri iktisat ve kanaat ve tevekkül ve kısmetine rıza gibi Risale-i Nur'un dersinden aldıkları izzet-i imaniye inşallah onları riyadan, gösterişten ve dünya menfaatleri için hotfuruşluktan, kendisini beğendirmeye çalışmaktan men eder diyor. Üçüncü sebep hırsı şöhret, yani şöhret hırsı, ünlü olayım, ünüm yayılsın, şöhretim olsun hırsı, hubbuca, makam sevgisi, makam sahibi olmak, emsaline tefevvuk etmek, yani üstün gelmek gibi hisler ve insanlara iyi görünmek, tasannukârane haddinden fazla kendine ehemmiyet verdirmek ve tekellüfkârane layık olmadığı yüksek makamlarda görünmek tarzını takınmak ile riya eder. Riyanın üçüncü sebebi de demek ki şöhret hırsı, makam hırsı, hırsı, insanlara böyle yapmacık ve haddinden fazla kendini önem verdirmek gibi layık olmadığı yüksek makamlarda görünmek tarzını takınmakla kişi riyaya kapılır. Risale-i Nur şakirtleri eneyi beni nahnuye, bize tebdil ettikleri, yani enaniyeti bırakıp Risale-i Nur dairesinin şahs-ı manevisinin hesabına çalışması, ben yerine biz demeleri ve ehli tarikatın fena fişşeyh, şeyhte fani olmak ve fena fir Resul, Resul'de fani olmak ve nefsi emmareyi öldürmek gibi riyadan kurtaran vasıtaların bu zamanda birisi de fena fil ihvan, kardeşlikte fani olmak, yani şahsiyetini kardeşlerinin şahs-ı manevisi içinde eritip öyle davrandığı için inşallah ehli hakikatin riyadan kurtulmaları gibi bu sır ile onlar da kurtulurlar. Evet, üçüncü nokta, vazife-i diniye itibariyle, dini vazifesi itibariyle NASA insanlara, NASA hüsnü kabul ettirmek, yani kendisini güzelce kabul ettirmek, o makamların iktiza ettiği yüksek tavırlar ve vaziyetler, hotfuruşluk ve riya sayılmaz ve sayılmamalı. Dini vazifeyi yapanlar insanlara bu konudaki yaptıkları e, emri bil maruf ve nehy anil münker vazifesi riya sayılmaz ve sayılmamalı. Meğer o adam o vazifeyi kendi enaniyetine tabi edip istimal ede, yani o yaptığı o ulvi ve güzel vazifeyi kendi enaniyetine tabi tutar ve onu o şekilde kullanmaya kalkarsa o zaman riyaya girmiş olabilir. Yani örneğin evet bir imam imamet vazifesinde tesbihatları izhar eder, örnek veriyor üstadımız. Yani tesbihleri, sünnet olan tesbihatı açıktan yapar, e, isma eder, duyurur. Hiçbir cihette riya olmaz. Fakat vazifesi haricinde o tesbihatları aşikare halklara işittirmeye riya girebildiği için gizlisi daha sevaplıdır. Buradan da anlıyoruz ki farzlarda ve vazife başında yapılan sünnetlerin, ittiba sünnetin açıkça yapılması riyaya girmez. Nafileler ve kendi başına yapılan ibadetlerde de daha çok gizleyerek yapmak daha sevaplı olabilir, olmalıdır. Risale-i Nur'un hakiki talebeleri neşriyat-ı diniyelerinde dini anlatma hususunda ve ittiba sünnetteki sünnet-i seniyeye tabi olmaktaki ibadetlerinde ve içtinab-ı kebairdeki takvalarında, büyük günahlardan kaçınmak noktasındaki takva hallerinde Kur'an hesabına vazifedar sayılırlar. Onlar da o vazifeyi yapıyor sayılacakları için öyle bir Kur'an hesabına, imana ve Kur'an'a hizmet noktasında vazifeli sayıldıklarından inşallah riya olmaz. Meğer ki Risale-i Nur'a başka bir maksadı dünyevi için girmiş ola, dünyevi bir maksat için girmemiş olmak kaydıyla yapacakları hizmet de riyaya girmez. Evet kıymetli dostlar, aziz kardeşlerim, görüldüğü üzere bu mektupta neyin riya olup neyin riya olmadığı genişçe Üstad tarafından izah edilmiştir. Kısaca özetlersek, farz ve vaciplerde ve şeair-i İslamiye'de, İslami şeairlerde, İslam'ın şeairleri, namaz, hac, oruç gibi farzları ve sünnet-i seniyye gibi önemli hakikatleri hususunda e, ve haramların terkinde riya olmaz. Yani bir insan bir haramı açıkça işlemediğini ifade etmesi, ondan uzak durduğunu beyan etmesi, etrafına telkin etmesi, emri bil maruf ve nehy anil münker yapması riya değildir.
Şöyle bir örnek verecek olursak, Binbir Hadis kitabının müellifi Mehmet Arif bin sekiz yüzlü yıllarda Mısır'da beş vakit namazını kılmak için açıktan hareket eden insanlara siz riyakarlık yapıyorsunuz, bu bir gösteriştir diyenlere şöyle cevap vermişti. Farzda riya olmaz. Farz ibadetini yapanlara karşı böyle baskı yapıp riya diyerek ibadetten vazgeçirmeye çalışanlara karşı bilakis herkesin içinde kalkıp farzını eda etmeye gitmek aslında bir riya değil, tam tersine bir nevi manevi bir cihattır demiş. Yine ezan ve Ramazan orucu gibi şeair-i İslam'ı olan, İslam'ın şiarı ve alameti olan şeyler, bu gibi ibadetleri de açıkça yapmak gerektiği İmam-ı Gazali Hazretlerine göre daha sevaplıdır. Özellikle bid'atların, İslam'a sokulan uydurma, hurafe bilgilerin zamanında, işte günümüzde bu zaman dilimindeyiz, haramlardan kaçınmak kat kat sevaplıdır. Evet, Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin de yukarıdaki mektupta ifade ettiği gibi insanları gösterişe sevk eden neydi? İman zayıflığı, hırs ve tama, açgözlülük, makam sevgisi, şöhret düşkünlüğü gibi durumlardan kurtulmak için Risale-i Nur'un ana prensiplerinden olan kardeşler arasında bütün hissiyatını, bütün duygularını ve şahsiyetini fanileştirip eritmek bir çıkış yoludur değerli kardeşlerim. Yeni bir Nur Postacısı Bediüzzaman Hazretlerinden mektup var videosunda daha buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.